Eğim biraz
Şerefsizler ya. İşte şarkıyı kapat. YouTube video, videoyu YouTube'a atacağım. Oğlum baksana şuna ya. Atlayarak vuruyor adamı. Manyak ya. Fares full ya. Banlandı mı lan bu? Dur bir dur. Banlandı herhalde.
Hani?
Dur bir dur bir dur. Banlandı mı acaba? Bir dakika. Niye durdu böyle? Şey, Torgari Cindari yapıyor. Büyük ihtimalle. Bu banlandı bence ha, ben de söyleyeyim size. Ay yok, banlanmamış ya. Aynen aynen, bir şeyler daha açtı ya da kapattı bu. Ya açtı ya kapattı. Abi emülatör oynanmaz be. Vallahi bak emülatör oynanmaz. Emülatörü ben bu yüzden bıraktım. Ay şerefsizler ya. Bak. Bak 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 bak. Allah'ın işsizleri ya. Aynen aynen. Rank kastırıyor bunlara. Aa bak. Vay anasını be. Oğlum şş. Bir şey diyeceğim bak. Bu adam hile değil ha. Bu adam hile değil. E-sporcu ya bu adam. Yok yok oğlum, ne hilesi, e-sporcu ya. E-sporcu. Kanka ben ben şunları bir Ez- Ozan abiye söyleyeyim. Bir fişlerini çeksin bunların.
Var bilgisayar oynamam.
Bak. I D'si bu. I D bu. Bir altı I D bu.
I D bu. Ozan abi, bunlar sende. Dur lan, ben yanlış I D'yi mi gösterdim? Oğlum dur, ben yanlış I D'yi göstermişim. Bak bu. Bu. Oo. Adam dinlemiyor ki anasını satayım. Vurup vurup geçiyor. Aynen. Reportlayın oğlum ya. İkinci defa reportluyorum ki reportlayamayacağım ki. Neyse. Bugünkü hilemiz buydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Unutmayın. bin abonede çekiliş olacak. Bir adet Royal Pass. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.